İşte ben mesela bazılarına söylüyorum. Diyorum ki eğer şunları, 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 şu sözleri, şu yapılan fiilleri, şu partide iktidar olsaydı da yapsaydı ne derdiniz? Kafir derdik diyorlar. Kafir derdik. E peki bu yapınca niye kafir olmuyor diyorum. Bu yapınca niye kafir? O başka diyorlar. Ya küfrün başkası olur mu? Eğer şunun işlediği bir şey küfürse ve aynı şeyi bu da işliyorsa, bu da yapıyorsa şuna verilen hüküm buna da verilir. <laughs> Şeyde İslam fıkhında bir şey vardır. Kıyas diye. Kıyas şudur. Kur'an-ı Kerim'de hükmü olan bir meselenin hükmünü hakkında hüküm olmayan bir meselenin aralarındaki illet, sebep, hikmet bakımından, benzerlik bakımından aynı olmalarından dolayı şunun hükmünün şuna da verilmesidir. Mesela işte Kur'an-ı Kerim'de şarap haram kılınmıştır. Şarabın haram kılınmasının sebebi nedir? Sarhoş edici olmasıdır. Yani illeti sarhoş edici olmasıdır. Peki içki, halbuki Kur'an-ı Kerim'de rakı diye yazmıyor, likör diye yazmıyor, konyak diye yazmıyor, şampanya diye yazmıyor. Yani bunlar haramdır diye yazmıyor. Peki şampanyaya ne diyeceğiz? Rakıya ne diyeceğiz? Şimdi şu şaraptaki illet bunda da var mı? Nedir o? Sarhoş edicilik. Öyleyse bunun için olan hüküm şuna da verilir. Yani hamur içmek haramsa rakı içmek de haram olur, bira içmek de haram olur, likör içmek de haram olur, şampanya içmek de haram olur. Çünkü aralarında illet birliği vardır. Biraz önce söylediğim gibi şunun yaptığı bir şey küfürse, aynı şeyi o yapıyorsa, o söylüyorsa, buna küfür, kafir diyorsan, küfür damgasını vuruyorsan buna da vurman lazım. Ama o başka dedin mi olmaz. Yani küfrün başkası olmaz.
O zaman küfüre da küfür.
Tabii. Şu işlerse kafir olur, şu işlerse kafir olmaz denmez. Efendim o başkadır. Efendim vardır bir bildiği. Bugün bu meseleyi özellikle tarikatçılar çok kullanır. Şeyhlerinin ya da tarikatının başındaki hocaların birçoğu Kur'an'a ve sünnete aykırı birçok sözler söylerler. Hatta şirk sözleri söylerler. Müslümanlar onlara ya kardeşim bak bu şu ayete göre bu şirktir. Ehli sünnetin itikadına göre şu küfürdür dedikleri zaman efendim vardır bir bildikleri, vardır bir hikmeti diyorlar. Şeyhim daha iyi bilir diyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? İşte bu şeyhini Allah'ın üzerine çıkartmak demektir. Şeyhini İslam'ın üzerine çıkartmak demektir. Aynı şekilde partisinin de parti liderinde İslam'ın üzerine oturtturmak demektir. Allah'a ve peygambere iman görünümü altında liderine iman etmek demektir ya da tarikat şeyhine iman etmek demektir. Müslümanın iman edeceği tek şey ise Allah ve Allah'tan olan şeylerdir. Yani iman esasları dediğimiz şeylerdir. Onları da Müslüman eğer tafsil olarak bilirse kendi yönünü çizer. O başındakilerin tarikat, cemaat neyse artık onların başındaki hocaların İslam'a aykırı gördüğü şeyleri söyledikleri zaman haydi oradan der onlara. Ben senin bu şeyini kabul etmiyorum der, reddeder. Ama bunları yapmazsa onların dediğini her şeyi doğru kabul eder. İşte o zaman der ki büyüklerimizin vardır bir bildiği der. Büyüklerimiz öyle söylemişse biz de ona uymamız lazım derler ve körü körüne giderler, onları destekler ve onların destekleyin dediklerini desteklerler.
O zaman da işte Allah korusun hem kendilerini küfre atarlar hem de başkalarını küfre atarlar. Onun için tekrar diyorum ki bu cemaatin başındaki hocalar, tarikatın başındaki hocalar avamdan daha tehlikeli durumdadırlar. Çünkü avamı yönlendiren de kendileridir. Avamı küfrü desteklemeye, küfre rıza göstermeye yönlendiren de onlardır.